Yolumuz buraya kadarmış be kahve gözlüm. Artık tersine akan bir nehir gibi, yıkılmış bir şehir gibi, suya yazılmış bir şiir gibi adımı unut. Yalnızlığın boşluğunda, gecelerin loşluğunda, sensizliğin sonrasında bil ki, bil ki beş para etmiyor umut. Etmiyor be kahve gözlüm. Yalan yanlış, kırık dökük yaşadık biz bu aşkı. Erken emekli olduk biz bu sevdadan. Biliyorsun. Hep direkten döndü umutlarımız. Hep kendi kalemize attık gollerimizi. Ne acemi bahçıvanmışız meğer ikimiz. Açmadan soldurduk güllerimizi. Açmadan soldurduk be kahve gözlüm. Şimdi yüreğim mutsuzluğun hedef tahtası. Bir değirmen taşı gibi ezip geçtin umutlarımı. Sokaklara sığmıyor artık bu dev yalnızlığım. Bu cumartesiler, bu cumartesiler bir gün beni öldürecek biliyorum. Çığlık çığlığa şiirlerim yine de seni istiyor bana inat. Ama, ama son kurşunu yemiş bu sevdaya yetmiyor şımarık pişmanlıklar, yetmiyor be kahve gözlüm. Bir isyan faslıdır şimdi bu suskunluğum. Hovardaca harcanan mevsimlere, bu kaçışlara, bu gelgitlere, ömrümüze kesilmiş biletlere isyanımdır bu acı acı gülüşüm. Oysa kaç kez sildim seni haritamdan, kaç kez mil çektim o kahve gözlere. Gel gör ki, gel gör ki kendime bile geçmiyor artık sözüm. İşte bir kürek mahkumu, işte bir yürek mahkumu kapında yine.
Kaç
Bitmedi bu kara sevda. Bitmiyor be kahve gözlüm. Bitmiyor be kahve gözlüm. Bitmiyor. Bitmiyor.
gözlere, gel gör ki bitmiyor bu sevda. Ah.
Bitmedi, bitmiyor, bitmiyor kahve gözlüm. Kaç kez mil çektim o kahve gözlere. Gel gör ki bitmiyor bu sevda. Ah, bitmedi.
Sana bir sevda sunsam, yüreğimin en güzel pınarından, öyle bir sevda ki içilesi, öyle bir sevda ki kendinden geçilesi. İçer misin? Kendinden geçer misin? Sana sevmeyi anlatsam, bana sevmeyi anlat desem, dinler misin? Anlatır mısın? Kanat taksam bakışlarıma, name yazsam göz bebeklerimle, yollasam gözlerine, okur musun? Cevaplar mısın? Cana canan lazım desem, yüreğime sen lazım. Sana beni versem, seni senden istesem, beni alır mısın? Seni verir misin? Aşk desem, biz der misin? Seviyorum desem, ben de der misin? Ya sen ya ölüm desem, ölme der misin? Sensiz yaşayamam desem, ben de der misin? Anlatsam, anla artık desem, anlar mısın? Uzatsam yüreğimin ellerini, yüreğinin elleriyle tutar mısın? Uzatsam yüreğimin ellerini, yüreğinin elleriyle tutar mısın?